Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size 15 Eylül sabaha karşı Başak Burcu'nda meydana gelecek olan yeni aydan bahsedeceğim. Bu yeni ay çok enteresan bir yeni ay çünkü bu yeni ay döngüsünde Merkür durağan pozisyonda olacak ve daha sonrasında ileri hareketine devam edecek. Bu yeni ay hayatımızda birçok başlangıca ve değişime sebep olacak bir yeni ay baktığımız zaman. Çok önemli bir yeni ay çünkü zaten Başak Burcu çalışkanlık verir, disiplin verir ve aynı zamanda büyük bir farkındalık verir ve insanlar inceleyip sık dokurlar hayatlarındaki her şeyi. Uzun zamandır herkeste depresif bir hava var. Çünkü hem Venüs retrosu yaz boyunca hayatımızdaydı hem ardından Venüs retrosu devam ederken Merkür retrosu geldi. Tam Venüs retrosu bitiminde Jüpiter retro yaptı. Zaten Satürn de uzun bir dönemdir retro döngüsünde. Aslında bu retro döngülerin hepsinin içerisinde insanın kendi özüne dönüp bakması vardır. Yani hayatta çok fazla koşuşturma halindeyken özellikle Eylül ayının başı itibariyle bu 15 Eylül döngüsüne kadar herkeste bir durağan bir hayat döngüsü olmaya başladı. Herkes dönüp kendi içini ve kendisini sorguluyordu ama artık bu 15 Eylül yeni ayla birlikte Merkür Retrosu'nun da artık bitimiyle birlikte insanlar ne yapması gerektiğine ve hayatlarındaki birçok şeye daha net karar verecekler. Ve zaten yeni aylar başlangıçtır. Başak da çalışkanlık ve disiplini göstermektedir. Bu yeni aydan sonra Merkür Retrosu da bittiği için başladığınız birçok şey hayatınızda daha çok kalıcı olacaktır ve doğru adımı atacaksınızdır. Başak Burcu yeni ayının sağlık alanına baktığımız zaman özellikle tabii Başak Burcu olduğu için ince bağırsak, kalın bağırsak ve pankreas ve midenize dikkat etmenizi önermekteyim. Çünkü gıdadan kaynaklı zehirlenmeler yaşayabilirsiniz. Bu döngüye birazcık dikkat etmeniz gerekmektedir. Başak Burcu yeni ayının ülkemizdeki etkisine baktığımız zaman ülkemizin 4. evinde gerçekleşecek olan bu yeni ay hava durumunu, tarımı, devlet arazilerini ve madenleri göstermektedir ki Başak Burcu yeni ayı ülkemizin Juno'sunun üzerinde olmaktadır ve Juno da otelleri göstermektedir aslında finansal astroloji tarafında. Otellerle ilgili ya da turizm alanlarıyla ilgili yeni haberler duyabiliriz bu Başak yeni ayını takip eden önümüzdeki 2 hafta içerisinde. Hava durumunun etkisine geldiğimiz zaman tabii ki de çeşitli fırtına ve yağmur olayları tekrar gündemimize gelecektir. Daha dikkatli olmakta fayda var demekteyim. Ve dünya çapına baktığımız zaman Başak Burcu her şeyden önce zaten tarımı göstermektedir, sağlık alanlarını göstermektedir. Ama yeni ayın olduğu döngüde yükselene baktığımda ikinci evde olacağı için dünyada para ve finans piyasalarında yepyeni bir döngüyü göstermektedir. 15 Eylül bir yeni ay, 16 Eylül'de kabalistik bir döngü, ardından 23 Eylül bir ekinoks olduğu için artık piyasaların çok hızlı değişeceğini göreceğiz. O yüzden de daha dikkatli olmanızı önerebilirim piyasalar açısından. Başak Burcu yeni ayının burçlu etkisine geldiğimiz zaman burada kısa kısa bahsetmek istiyorum. Yeni aydan 2 gün sonra 17-18 Eylül itibariyle atacağınız adımlar daha kalıcı ve daha sağlam olacaktır. O yüzden de benim size nacizane tavsiyem her burç için adım atacaklarsa ve yeni bir karar almak istiyorlarsa 18 Eylül'ü beklemeleri olacaktır.
Koç burcuna baktığımızda Koç burcunun 6. evinde iş yeri evinde gerçekleşecek olan Başak yeni ayı sevgili koçların iş yerini değiştirecektir. Boğa burcunun 5. evinde aşk evinde gerçekleşecek olan Başak yeni ayı onlara çok güzel bir aşk getirebilir. Evet, uzun zamandır bir Venüs retrosu vardı, bir Merkür retrosu vardı. Fakat artık aşk zamanı diyorum. Çünkü aynı zamanda tabii ki de 23 Eylül itibariyle Güneş de teraziye girecek. Venüs de Aslan Burcu'nda düz şekilde yolculuğuna devam ederken ve Merkür retrosu bittikten sonra artık ex de gelmez, next de olmaz. Siz yeni aşklara yelken açabilirsiniz. İkizler Burcu'nun evinde değişiklikler olabilir. Evini değiştirebilir. Başak yeni ayıyla birlikte belki de taşınabilir başka bir şehre. Yengeç Burcu'na baktığımızda arabasını değiştirir. Uzun zamandır istiyordur fakat fırsat bulamamıştır sevgili yengeçler. Hem araba değiştirebilir hem de kısa seyahatler yapabilir bu Başak yeni ayıyla birlikte. Aslan Burcu'nun para evinde gerçekleşecek olan yeni ay zaten Venüs Retrosu tepelerindeydi. 2 ay boyunca onları çok zorladı. Ama artık hem Merkür Retrosu hem de Venüs Retrosu bitiyor ve Başak Burcu'nda para evlerinde çok güzel bir yeni ay oluyor. Onlara kalıcı sağlam parayla ilgili işler yaptıracaktır Aslan Burçlarına. O yüzden de bence bu yeni ayın en şanslı burcu Aslan Burcu olarak görmekteyim. Başak Burcu'na geldiğim zaman zaten kendi evinde gerçekleşeceği için Başak Burcu'nun yeni ay Başak Burçları ülke değiştirebilir, belki de ortaklık kurabilir ve kendilerine çeşitli değişiklikler yapabilir. Evet, retrolar bitti. Artık estetik zamanı diyorum. Estetiklerinizi yaptırabilirsiniz 16 Eylül'den sonra. Aklınızda bulunsun, 18, 19, 20 Eylül itibariyle de estetik için uygun tarihler olacaktır. Terazi Burcu'nun 12. evinde gerçekleşecek olan Başak Yeni Ayı onlara aslında yurt dışı kapısını açsa da bilinç altında uzun zamandır gördükleri ama görmek istemedikleri birçok şeyi açığa çıkaracaktır. Ve arkalarına iş çeviren insanları da tanıyacaklardır. Özellikle arkadaş çevrelerine dikkat etmeleri gerekmektedir. Akrep Burcu'nun sosyal çevre ve arkadaş evinde gerçekleşecek olan bu Başak Yeni Ayı, yeni aydan sonraki döngüde önümüzdeki 2 hafta içerisinde Akrep Burçlarına yeni sosyal çevre, yeni derneklere üyelik getirebilir. O yüzden de onlar için birazcık eğlence zamanıdır. Yay burçlarına baktığımız zaman iş ve kariyer hayatında büyük değişimler zamanı. Uzun zamandır bekledikleri kariyerlerindeki terfiyi bu Başak Yeni Ayı ile birlikte alabilirler. O yüzden çok şanslılar kendileri. Oğlak Burcu'nun eğitim alanında gerçekleşecek olan bu yeni ay Oğlak Burçlarına yepyeni bir eğitim kapısı açabilir ve aynı zamanda uzun seyahatleri getirebilir ki bu döngüde muhtemelen yurt dışı seyahatleri hızlanacaktır. Merkür Retrosu da bitti. Çok çalışkan oğlaklar biraz dinlenip gezebilirler ama onlar muhtemelen iş için gezeceklerdir. Kova Burcu'na geldiğimizde Kova Burcu'nun miras ve başkalarından gelen para evinde gerçekleşecek olan yeni ay uzun zamandır hak ettikleri ama alamadıkları hem başkalarından gelen parayı hem de miras haklarını getirecektir bu yeni ay döngüsünde Kova Burcu'na. Balık burcunun zaten karşıt burcu Başak Burcu'nda olan yeni ay 7. evlerinde olacağı için belki balıklar evlenebilir ve belki de ani evlilik teklifleri alabilirler. Belki de yepyeni bir ortaklık gelebilir. Şirket ortaklığı, iş ortaklığı onlar açısından çok daha şanslı bir dönem aslında.
Başak yeni ayının burçlar etkisi de bu şekilde. Dediğim gibi hepimiz içimize dönmüş vaziyetteyiz ama artık 15 Eylül'den sonraki 2 hafta içerisinde hayatımızdaki her şey çok hızlanacak ve çok hızlı değişecek. Yani bitmez dediğiniz her şey bitebilir, başlamaz dediğiniz her şey başlayabilir. Dilerim bu yeni ay hepinize bolluk, bereket ve sevgi getirsin. Hoşça kalın.